Herkese selamlar. Fintables haftalık sohbetlere hoş geldiniz. Ali Cenk Gözen.
Hoş geldin abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim. E, gündem yoğun, biraz yavaş, biraz yoğun.
Yoğun.
Böyle global raporlarla aslında yerel tarafta biraz sakinlik vardı ki Perşembe akşamına kadar bir B D D K kararı geldi resmi gazeteyle beraber. Ama böyle global tarafta biraz daha Türkiye tekrar radara girmiş gibi. Yabancı yatırımcı gelecek mi soruları tekrar gündemde. İstersen bir Perşembe gecesi gelen B D D K kararıyla başlayalım.
Hı hı.
Orada yani biraz daha benim yorumum üzerine biraz daha konuşulacaktır ama herhalde dar ve orta gelirliği biraz daha rahatlatma üzerine işte takipteki alacakları, o ödenmemiş kredileri de düzeltmek üzere bir karar açıklandı. Var mı bir yorumun olaya?
Katılıyorum. Burada altmış ay kadar taksitlendirebilecek e, borçlarını ödeyemeyen vatandaşlar, işte asgarisini ödeyemeyen vatandaşlar. Burada azami faiz oranı da üç nokta on bir olarak belirlendi Merkez Bankası tarafından.
Referans faizi.
Aynen. Bir yıl içinde başvurmaları gerekiyor. Son dönemde zaten işte takipteki alacaklar oranının arttığını, e, görüyorduk. Ben bir varlık yönetimi şirketiyle de görüştüm. Bu çok ciddi anlamda ihaleler arttı biliyorsun.
Hı hı.
E, varlık yönetim şirketlerinin bildirdiği ihaleler. E, bankalar artık hani o takipteki alacak oranlarını düşük göstermek için daha takibe düşmemiş ama işte iki ay gecikme, üç ay gecikme, dört ay gecikmeli, e, alacaklarını satmaya başlamışlar.
Hmm.
Bu ilgimi çekti. E, bir an önce yani o sorunlu alacaklardan kurtulup, e, bilançolarını daha iyi gösterme niyetindeler. Ama bir yandan da işte hem kredi kartında hem de tüketici kredilerinde ciddi bir öde, ödememe zorluğu var, ödeyememe zorluğu var. E, bununla ilgili alınmış bir karar. E, hani gevşeme olarak da değerlendirilebilir belki ama, e, bir yandan da hani dar gelirlinin de hani gündemine bir şekilde dokunmuş oluyor B D D K. Böyle yorumum.
Birkaç bilgi verelim. Ee, hani biz şimdi konuşurken tabii herkes kararı biliyormuş gibi de biraz girdim ben konuya.
Evet.
Sonra sen konuşurken fark ettim.
<laughs>
Ya yirmi beş bin T L altı kart faizlerinde aktif faiz yeni oran üç elli oldu. Eskiden dört yirmi beşti. Ee, yirmi beş bin T L ile yüz elli bin T L arası dört yirmi beşten dört yirmi beş sabit kaldı. yüz elli bin T L üzeri de dört yirmi beş iken eskiden dört yetmiş beş oldu. Aslında bu biraz daha yirmi beş bin T L altına, e, yine elli bin T L üzeri olanlara işte asgari ödeme yüzde kırk, e, o devam ediyor.
kırk hala, evet.
Şimdi takipteki alacaklara değindin. Para ve Finans Twitter hesabından bir paylaşım gördüm. Onu da e, referans vererek paylaşmak istedim. Takipteki alacak oranlarını paylaşmış. Ya bireysel kredi kartı ve ihtiyaç, e, ya iki bin yirmi üçte biliyorsun hani düşük faizle her hepimiz yararlandık. Ki yararlanmayanlar da var maalesef. yüzde birlere geliyor bireysel kredi kartındaki takipte kalacak. Çünkü herkes yani onu döndürüyordu bir şekilde. Ama iki bin yirmi üçün sonuyla beraber özellikle bu sene yani tekrar yüzde üçlerin üzerine çıktı. Eskiden yani iki bin on altı iki bin on yedide bunun oranlar yüzde sekiz yüzde dokuz. Tabii ki oralar değiliz ama burada erken önlem alınması bence güzel. Çünkü orada ciddi bir şekilde e, ödeyemeyen, yani alacağını ödeyemeyen, borcunu ödeyemeyen bir kesim var.
Ya bir nebze de olsa rahatlatacaktır. Ama tabii ki bu şey olarak da yorumlanıyor. Geçen hafta bizim konu başlığımızdı. Güvercin mi Şahin mi? Böyle artık şey oldu. Her konu, yani B D D K'nın aldığı her karar Merkez Bankası'yla ilişkilendirilip işte faiz indirimine mi bir mesaj diye. Ya bunlar çok böyle hani birbirinden biraz da bağımsız değerlendirilmeli bence.
Çelişiyor mu diye.
Çünkü ya faiz, Kasım'daki faiz indiriminin bu kararla çok alakası var mı? Ben çok alakası olduğunu düşünmüyorum. Ya biraz daha rahatlatıcı tarafta, bireysel tarafı. Çünkü ticari tarafta hala bir gevşeme yok. Ticari kredi kartlarında da hala bir gevşeme yok kurumsal kartlarda. Dolayısıyla B D D K'nın kararları gelmeye devam ediyor diyelim.
Aslında hani yüksek montanlı kredi kartı limiti olan insanları sınırlayıcı, düşükleri de rahatlatıcı bir karar bu.
Evet. Aynen. Ya bu da işte dar ve hatta orta geliri, dar geliri diyelim. Çünkü kurumsal kredi kartı aktif faizi hala dört yetmiş beş.
Aynen.
Dolayısıyla ya burada gördüğümüz yüz elli bin T L üzeri aslında faizden değerlendiriliyor. O yüzden bir değişim yok orada. E, raporlara geçelim. H S B C ve B O F A.
Evet, haftanın sonuna doğru H S B C ve B O F A'dan iki tane Türkiye raporu geldi. H S B C raporu gelişmekte olan ülkelerle alakalı bir rapor. İçinde Türkiye var. İşte yine diğer işte Arjantin'dir, Güney Afrika'dır, işte Brezilya'dır, o tip ülkeler de var.
E M E A bölgesi dediğimiz bölgeler var.
Ama Türkiye'de geçiyor. B O F A raporu direkt Türkiye hakkındaydı. H S B C ile başlayalım. Türkiye kısmı kısa ama böyle iyimser olduğu için hani yatırımcıların ilgisini çekti.
İyi bilgiler.
Özellikle borsa tarafıyla ilgili söyledikleri hani ilgi çekici. Yani bu düşüşü son işte bu Ağustos-Eylül düşüşünü biraz, e, alım fırsatı olarak görmüşler. Önümüzdeki dönemde tekrardan toparlanma bekliyorlar. Faiz indirimini bu sene beklemiyorlar ama önümüzdeki seneye atmışlar. B O F A farklı düşünüyor, onu değineceğiz.
Hı hı.
E, yine yıl sonu enflasyonu yüzde kırk beş, e, dolar kurunun otuz altı seviyesinde olacağını düşünüyorlar. E, büyüme tahminlerini iki bin yirmi dört için yüzde üç virgül bir, iki bin yirmi beş için ise yüzde iki virgül sekiz tahminlemişler. Dediğim gibi yani borsa tarafında toparlanma potansiyeline dikkat çekiyorlar. Tedarik tarafında büyümenin yavaşlayacağını ancak iki bin yirmi beşte tek, tekrardan hızlanacağını söylüyorlar. Yani döviz risk primi arttıkça bu tar-, yani borsa yatırımcıların biraz borsadan uzaklaştığını ama T L'nin olumlu görünümünün de önümüzdeki dönemde borsayı destek-, destekleyeceğini söylüyorlar. B O F A biraz...
Çok pardon.
Heh.
H S B C şey deyince dolar kuru beklentisi beni biraz şaşırttı. Yani iki bin yirmi beş sonunda kırk T L diyor. yüzde on birlik aslında, yani iki bin yirmi dördün sonunda otuz altı T L bekleniyor. yüzde on birlik bir beklenti var. Ee, umarım böyle olur, iyimser. <laughs> Ee, büyüme, e, özür dilerim, hisse senedi tarafında da açık açık alım fırsatı yazmışlar.
Evet. <laughs>
Seninle hani yayın dışında konuşmuştuk rapor geldiğinde. iki bin yirmi üçte galiba H S B C alın dediğinde bir yükseliş başlamıştı.
Evet. Onu hatırlattığın çok iyi oldu bu arada. Yani iki bin yirmi üçte ben onu seçim rallisi diye tırnak içinde belirteyim. İşte Mayıs'tan sonra gördüğümüz hareket bir H S B C raporuyla başlamıştı. Daha sonrasında yine H S B C otomotiv ve perakende iki tane sektör raporu yazdı. Daha sonra telekomünikasyon raporu yazdı falan. Böyle, e, ilk fitili ateşleyen rapor H S B C raporuydu. E, o yüzden hani aklıma da direkt o rapor geldi. E, bu, bu arada Türkiye raporu değil ama yine de içinde Türkiye olması önemli.
İyimser beklentiler var. Şey de var, ya şu yorum da var. Genelde sosyal medyada oluyor. İşte H S B C bir rapor çıkardığında o günün satıcılarına bakıyorlar. H S B C çok satmış, işte bugün rapor çıkardı diye.
Evet.
Ben çok öyle düşünmüyorum. Çünkü çok kısa vadeli oluyor. Ya belki de öyledir bu arada. Hani bu konuda çok fazla bilgim yok ama ya iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş beklentilerin olduğu güzel iyimser bir senaryoda o günün satıcısında birinci sırada diye bu rapor tırnak içinde sipariş demek bilmiyorum, e, olabilir yani.
Tabii. <laughs>
O yüzden şey, ama genelde böyle yabancı kurumlar rapor yazdığında popüler hisseler hakkında yazıyorsa şey oluyor. İşte almak istiyor o yüzden yazdı, satmak istiyor o yüzden yazdı. E, genel beklentiler güzeldi. BofA'da şunu söyleyip sana paslayacağım. Beklentiler aynı. Büyüme beklentileri. O benim dikkatimi çekti. iki bin yirmi beş yılında ikisi de yüzde iki virgül sekiz büyüme beklentisi bekliyor. İstersen sen detayları verebilirsin.
Burada faiz indirimine yönelik bir beklenti var. En çok o konuşuldu zaten.
Kasım.
Yani Aralık'ta aslında faiz indirimini bekliyorlar. E, iki yüz elli baz puanla. Fakat BOFA diyor ki Kasım'da da olabilir. Yani evet, biraz böyle kapıyı aralık bırakmışlar.
Yani Kasım'da yapılırsa şaşırmayız diyor.
Kasım'da da yüz elli iki yüz baz puan gayet hani olabilir diyorlar. Ee, <laughs> bayağı böyle temkinli bir, e, yaklaşım olmuş. Yüksek hizmet enflasyonu ve yine gıda enflasyonu dikkat çekmişler. Hani otuz sekizi zor görüyorlar, yüzde otuz sekiz enflasyon beklentisi Merkez Bankası'nın. Ama hani önümüzdeki döneme ilişkin yine iyimserler. E, yurt içi taraftaki siparişlerin azalmasına fakat ihracatın bundan sonra destekleyici, e, olabileceğinden bahsediyorlar ki zaten biz bunu çok konuştuk. Yine yumuşak iniş ifadesi dikkat çekici. Hani herhangi bir sert bir iniş değil ama yumuşak bir inişle Türkiye'nin bu süreci atlatabileceğini söylüyorlar.
Resesyon yavaşlama beklemiyor. Ya iki kurumda önemli beklentiler şey, yani artık ikna olunmuş, piyasa da ikna olmuş buraya. Hani enflasyonun yüzde kırk kırk iki seviyesinde olacağı. Dolar kuru zaten artık çok konuşulmuyor. Bence hani biraz da alıştığımız, alıştık hemen kısa zamanda ama çok önemli bir şey. Çünkü hep bir dolar dolar konuşuluyordu. E, bunlar güzel taraflar. Tabii bunların hisse senedi piyasasına etkisi nasıl olur? Biraz da ona değinmek lazım. Son yani Mart'tan beri kötü bir piyasa var. İşte olacak mı olmayacak mı? İşte bir on bin bandı gözüküyor. E, hani çok endeks konuşmak huyumuz değil ama sonuçta endeks belirliyor yani bu gidişatta. Rally olacaksa eğer kısa zamanda. Burada da hani bu kurumların hisse senedi piyasasının etkisi çok böyle sınırlı kaldı.
Hı hı.
Yani geçtiğimiz senelerde daha böyle ciddi raporlar geldiğinde hızlı yükseliş oluyordu. Yine bankalar bu hafta hareketliydi. Ama şeyi merak ediyorum. Bu sefer de endeks gittiğinde yine bankalarla mı gidecek? Yoksa artık bir yayılım olacak mı? Orası merak ettiğim bir konu.
Borsa ile ilgili konuya girmişken bence burada hafta içi önemli açıklamalardan biri Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarıydı. O gün, yani bahsettiğin aslında bankaların biraz iyi olduğu gün bahs- o gündü.
Evet.
Borsa ve kripto vergileriyle alakalı konuştu Cevdet Yılmaz ve borsa vergisinin gündemden düştüğünü söyledi. E, bu çok uzun bir süre piyasayı baskılamıştı hatırlarsan. E, yine enflasyon muhasebesiyle ilgili söylediği kısım ilginç. E, biliyorsun yani bir Ocak'tan itibaren banka ve finans kuruluşları da enflasyon muhasebesine geçecek. E, burada şöyle bir cümle var, ilginç. Bir süre sonra bu konu Türkiye'nin gündeminden düşecek diyor.
Cevdet Yılmaz. Yani bu böyle bir soru işareti yarattı aslında yatırımcılarda. Hani acaba önümüzdeki yıl bankalara enflasyon muhasebesi kalkacak mı diye. Çünkü biliyorsun yani bankacılık sektörünün çok ciddi bir vergi e, ödediğini biliyoruz. Yani yanlış hatırlamıyorsam bir çalışmada görmüştüm. Toplam Türkiye'nin topladığı verginin yüzde ona yakını bankacılık sektöründen geliyor. E, korkunç yüksek bir oran bu.
E bu sene zaten o yüzden aslında ertelediler.
Evet, e, ve yani önümüzdeki sene bundan hani vazgeçmek muhtemelen işlerine gelmiyor. Ama ilginç yani sonuçta bir kanun var. Hani bununla ilgili nasıl bir düzenleme yapılabilir ya da yapılabilir mi? Onu da bilmiyorum. E, ama hani bayağı acaba seneye bankalar ve finans kuruluşları enflasyon muhasebesinden ve diğer şirketler de tabii muaf mı olacak diye e, kafaları karıştırdı.
Ya böyle konularda şunu düşünüyorum biraz sesli. otuz Aralık, yirmi sekiz Aralık neyse. Bankacılık sektörüne, finans sektörüne enflasyon muhasebesi uygulanmayacak karar alındı. Şaşırır mısın? Ben hiç şaşırmam.
Yok, Türkiye'de evet.
O yüzden yani o yüzden yani üç ay var, çok uzun bir süre yani şu an bu Türkiye için. Ee, <laughs> ama en azından vergi meselesinin kalkması bence çok kötü yönetilen bir süreçti. Ama onu söylemek lazım. Getirilecekse de çok kötü yönetildi. Bu kadar uzatmaya gerek yok. Bu konunun çok spekülasyonu yapıldı. Sürekli sosyal medya yazılı çizildi. Sonunda güzel oldu. Ama burada da beni düşündüren, çok böyle negatif basmak istemiyorum ama gündemden düştü diyor. Yani tamamen rafa kaldırdık da demiyor aslında. Şu an gündemde yok.
Hı hı.
üç ay beş ay sonra tekrar gündem alınır mı? Ya şu anki reformlar yapılmadan borsaya gelene kadar çok fazla konu var deyip para politikasıyla devam edelim istersen toplantı özetiyle.
Toplantı özetiyle devam edelim. Geçen haftaydı biliyorsun Para Politikası Kurulu. Bu haftada özeti geldi. Özet daha kapsamlı oluyor alınan kararların. Böyle açıklandığı bir metin oluyor. Güzel bir metin oluyor. Kapsamlı, detaylı. İşte enflasyon beklentileri bizim için çok önemli. Çünkü Eylül ayına ilişkin bizim ilk sinyalleri aldığımız yer burası. Çünkü Eylül enflasyonu hiçbir şey kalmadı yani birkaç gün sonra öğreneceğiz. Bu güzel bir bilgi var. Yani mevsimsel etkiler arındırılmış TÜFE'nin Eylül ayında biraz yavaşlaması bekleniyor. Burada B ve C göstergeleri var işte.
Hı hı.
Bazı ürünlerden arındırılmış göstergeler bunlar. İşte B'de işlenmiş gıda yok, C'de gıda yok falan. Ee, onların biraz ana eğiliminin düşeceğini söylüyor Merkez Bankası. Bu bizim çok istediğimiz bir şey. Fakat genel gıda enflasyonu Ağustos'a göre biraz hızlanabilir deniyor. E, hizmetler tarafında eğitimin Ağustos'ta biliyorsun çok büyük bir etkisi vardı. E, ve bu etkinin de kademeli olarak düşeceğini söylüyorlar. E, para politikası anlamında aslında e, özet, yani bu ilk karar metninden farklı bir şey yok özette. E, yine işte herhangi bir durumda sıkılaşmanın <laughs> dozunun artabileceğini yine söylemişler. Ama hani Eylül enflasyonu muhtemelen işte iki yirmilerde, işte yine Forex'in anketi vardı. iki yirmiler civarında gelmesi bekleniyor. İşte bir an önce iki ve daha sonrasında ikinin altında bir yere oturup devam etmemiz lazım. Bundan sonra bizim borsa tarafında da izleyeceğimiz en önemli veri TÜFE. Çünkü buradaki düşüş bize burada yakıt olacak. E, şu anda para piyasası fonlarına girişler devam ediyor. Sen de hani önümüzdeki hafta takip etmeye başlarsın yine fon tarafına girişlere.
Evet.
O tarafa ilgi sürüyor ve bizim aslında hacim kaybımız, kan kaybımız oradan geliyor.
E, biraz borsa tarafının desteklenmesi için enflasyonda böyle düşüş patikasına ihtiyacımız var. E, para politikası toplantı özeti de, e, biraz Eylül ayında en azından ana çekirdek tarafın biraz rahatlayacağını gösteriyor.
Güzel özetledin. Kiralar da oraya bir değinmedin.
Hı hı.
Sadece oraya bir değineyim ben de. Oradaki etkinin de yavaş yavaş azalması bekleniyor. Biliyorsun Temmuz ayında yanlış hatırlamıyorsam yüzde yirmi beş e, sınırı kalktı.
Hı hı hı. Kalkmıştı.
Orada hemen bir düzeltme oldu tabii. Onun da etkisi. Ya umarım artık temiz enflasyonu görmeye başlarız. Çünkü çok bir şey kalmadı. Baz temizleniyor.
Evet.
İşte zamlar girdi. İşte okul başladı. Kiralar başladı. Şu an enerji fiyatları çok iyi gidiyor. O yüzden e, herhalde Kasım ayına artık bir hazırlık yapılıyor gibi göreceğiz ya Eylül'den sonra. Çin,
Çin bu haftanın böyle globalde en çok konuşulan konusuydu.
Sean Manukyan'ın çok tweet attığı bir haftayı kapattık.
Evet, haftaydı, evet.
<laughs>
Bütün global tarafta medyalar Çin'i konuştu. Çünkü Çin'de ciddi anlamda bir teşvik paketi açıkladı e, Bank of China, Çin Merkez Bankası. O yüzden ve global piyasaları destekleyen bir haber oldu bu. Çin borsaları inanılmaz bir hafta geçirdiler. iki bin sekizden bu yana en iyi haftalık performans olacağını, yani biz bu yayını çekerken tam veriler net değil ama düşünüyor analistler. Korkunç bir teşvik paketi, yüz on dört milyar dolarlık ve içinde hani hisse senetleri geri alımlarını falan destekleyen bazı...
Nasdaq tarafında da bu arada onu girecektim az önce araya.
Evet evet.
Yani hem Çin piyasası hem de Nasdaq tarafındaki şirketleri de çok çok ciddi primlendi.
Ee, özellikle bankalar tarafını destekleyici hamleler yapacak Çin Merkez Bankası. Çünkü banka bilançoları çok bozuk. Özellikle e, bu konut tarafını desteklemek için e, nakit sıkıntısı çeken birçok yapıya destek oldu bankalar ve bunlar sorunlu krediler. Ciddi anla-, anlamda net faiz marjları çok düşmüştü ve borsayı desteklemek için de temettü ve geri alımlarla birlikte daha da derinleşti bu bozulma. E, bu tarafı destekliyorlar, destekleyecekler ve bunun da nasibini Çin borsaları aldı. Yani inanılmaz bir C S I üç yüzde inanılmaz yüzde on beşlik haftalık artış var. iki bin sekizden beri hiç görülmemiş bir artış bu ve amaç burada tamamen yüzde beş ekonomik büyüme hedefini yakalamak. Çünkü yüzde beşin üstünde Çin büyümezse istihdam kaybı yaşıyor. Yani öyle bir ekonomi ki yüzde beşin üstünde büyümesi lazım. Yoksa istihdam kaybediyorsun. Bu korkunç büyük bir ekonomide bu oran inanılmaz yüksek. O yüzden önümüzdeki dönemde Çin'i daha fazla radara alacağız.
Bankalar dedin, yani yılın ilk yarısında yüzde bir bile artmadı kar. yüzde sıfır virgül dört kar artışı var. iki bin yirmiden beri de en yavaş artış yani.
Artış.
Dolayısıyla oraya bir hemen etki etmeye çalışıyorlar. Petrol tarafına değinelim istersen.
Çok kısa petrolle değinelim. O da yine Perşembe günü Suudi Arabistan hakkında Financial Times'ın yaptığı bir haberdi. Bu çok önemli bir haber. Biliyorsun yani uzun zamandır OPEC fiyatlar düşmesin diye hep kesintiler yapıyor. Ee, Suudi Arabistan bir OPEC ülkesi ve OPEC'in açıklamalarına, kararlarına Suudi Arabistan hep uyuyordu. Fakat artık öyle olmayacak. E, pazar kaybediyor Suudi Arabistan e, petrol üretiminde globalde ve bu yüzden Aralık'ta tekrardan üretim artışına geçeceği düşünülüyor. Financial Times'ın haberinde buna değinilmiş. Günlük seksen üç bin varille başlayacaklar üretim artışına ve iki bin yirmi beş yılına kadar toplamda bir milyon varil artış bekleniyor. E, bu da tabii petrol fiyatlarını baskıladı. Yani işte Perşembe günü yüzde üç buçuk Brent petrol yine yüzde dörde yakın, W T I Texas petrol düştü. Burada Suudi Arabistan için çok önemli ve petrol piyasası için daha da önemli bir karardı bu. Bizim için çok önemli bu arada. Ben oraya bağlayacaktım.
Bize yarar diyecektim. Ben de onu, ben de <laughs> onu bekliyordum.
Ee, inanılmaz yani bütün global rüzgar aslında arkamızdan esmeye devam ediyor.
Çok yani aynen.
Yani Çin'in tekrardan gevşemesi, A B D'nin faiz indirmesi, petrolün düşmesi falan, hani böyle bütün fırtına arkamıza geçiyor. Ee, bizim için ihracat tarafının çok destekleyici bir olay bunlar. Öyle.
Fırtınalar koparsa kopsun diyelim.
Serkan Fırtına.
<laughs> Bir garanti hemen Çin'den yine Çin'e bağlayalım.
<laughs>
Garanti Yatırım'ın güzel bir otuz sekiz sayfalık demir çelik sektörü raporu vardı. Orada da iki tane hisseyi e, araştırma kapsamına almışlar. Ereğli ve Kardemir. Ereğli'de yüzde on ikilik bir getiri potansiyeli bekliyorlar. Kardemir tarafında yüzde elli dokuzluk. Burada hedef fiyatları çok kısa değinip sonra detaya değineceğim. Ya Ereğli tarafında endekse paralel yüzde on ikilik bir getiri bekleniyor. Bu şu demek, aksi belirtilmedikçe, bunu da genelde Bank of America yapıyor. on altı aylık, yirmi dört aylık hedef fiyatlar. Bu aracı kurum raporlarındaki hedef fiyatlar on iki aylık.
Hı hı.
Şimdi Ereğli'deki yüzde on ikilik getiri potansiyeli şu demek, garanti yatırım on iki ayda önümüzde endeks de yüzde on iki, yani paralel diyor çünkü.
Endeksin de mi?
Öte yandan Kardemir tarafındaki beklenti o zaman çok güzel. Yani yüzde altmışa yakın bir beklenti var. Çok çok iyi. Burada yani rapor çok detaylı. Hepsine değinmeyeceğiz ama işte Ali Cenk'in az önce bahsettiği olaylar burada da yine bize sirayet ediyor. Globaldeki Çin, e, demir çelik sektörünün Çin'in üretimi yüzde elli dört payı. Ya, tüketim de buralarda bu arada. yüzde elli iki seviyelerinde de tüketim var. Bizim Türkiye'nin e, üretimdeki payı bir virgül sekiz. Tüketimde yüzde iki virgül iki. Aslında yani burayı da Çin belirliyor. Burada da işte senin bahsettiğin bültenlerde yazıyorsun. Konut piyasasındaki yavaşlık aslında çok önemli etki ediyor. Dolayısıyla burada hem Çin, yani özellikle Çin'e değinmişler, hem de şirketlerin şirketlere ait detayları vermişler. E, rapor çok güzel. Hedef fiyatları takılmadan okunması gereken bir rapor diyeyim.
Bu arada Çin Merkez Bankası'nın kararından sonra yani H R C fiyatları falan da yükseldi. Onu da takip etmeye başlayabiliriz yavaştan. Hala çok düşük ortalamaların, yani iki bin yirmi sonrası açılmaların falan çok altında. Ama hani muhtemelen bu gevşeme adımlarının sıklaşmasıyla birlikte metallerde de biz artış göreceğiz. Bütün emtialarda, petrol hariç, onu belirtmek lazım.
Altına da değinelim istiyorsan. Biliyorsun ben düğünden sonra bir altın yatırımcısı olarak <laughs> yakından takip ediyorum altını.
Evet. Evet.
E, yani ons altın da altıncı günü galiba yine e, kapanış rekoru kırdı.
<laughs>
E, hareketli oralarda.
Zamanlama e, profesörü Serkan Fırtına yine düğün zamanlamasını da <laughs> en doğru yer, yerde yaptı.
Vallahi yapamayacağız gibi. <laughs> Doğru zamanda evlenin. Yani ons altın düşünce evleneceksiniz. Yükselince <laughs> satacaksınız diyelim.
<laughs>
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok abi. Teşekkür ederim.
Ee, umarım önümüzdeki haftalar daha güzel konular konuşuruz.
İnşallah.
Yine bu hafta güzeldi konularımız ama hisse senedi piyasasının artık bir hareketlenmesi lazım. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere. Yorumlarda buluşalım. İyi günler.
İyi hafta sonları.